Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Aile zekatı olmaz. Ne demek aile zekatı? Ailede baba çalışıyor, çocuklar çalışıyor, herkes işte bir şeyler yapıyor. Aile bütçesi diye bir bütçe var. işte filan dolaptaki kasaya konuyor. Bunlar toplanınca şu kadar ...bir para yapıyor, onun da yüzde iki buçuğunu zekat verelim. Böyle bir zekat hesabı olmaz çünkü zekat ibadettir, namaz gibi. Nasıl namaz vakti gelince herkes kendi abdesini alıp kendi namazını kılıyor, zekatta da bali olmuş, yani buluğ çağına gelmiş ve nisap miktarı kadar malı bulunan kimse zekat verir. Aile bütçesi diye bir bütçe değil... İnsanların, şahısların kendi bütçeleri diye bir bütçe olur. Çocuğun zaten zekatı olmayacak. Bali olduktan sonra yani adam yerine konduktan sonra veya hanımefendi olduktan sonra elindeki mal nisap miktarına ulaşır. Harçlıklarından biriktirir veya bir yerden biriktirir. Yazın çalışır, harçlığı olur, babası çık para verir. Ondan sonra yıl geçer üzerinden gerekiyorsa, farz oluyorsa zekatını verir ortak zekat yok herkesin zekatı var tıpkı namazın herkesin müstakil kıldığı bir ibadet olduğu gibi Velhamdülillahi rabbil alamin